Masonluk en parlak devreden biri Hazreti Süleyman devridir. Hazreti Süleyman'ı kendilerine üstad kabul ediyorlar. İlk mason olarak da Hazreti Adem'i kabul ediyorlar. Hazreti Adem biliyorsunuz cennetten çıkarıldığında çırılçıplaktı. Hemen oradan bir geniş e, yapraklı, muhtemelen işte kabak gibi ona benzer geniş yapraklı ama kabak değil. İncir ağacı gibi düşünün. Daha geniş, böyle sarmaşık gibi büyük bir yaprak. Onu alıp önüne önlük olarak bağladı. Önlük olarak bağladı. Masonluğun önlük geleneği buradan gelir. İlk olayın başlangıcı budur. Kabe'nin mikap taş, yani küp şeklinde olması masonlukta kutsal bir amblemdir. Kabe'nin şekli. Mikap taş olarak kabul edilir. Onlar ham taşın yontularak mikap taş haline getirilmesini mükemmel insanın ortaya çıkması olarak alırlar. Hızır Aleyhisselam da mesela taş ustasıydı. Yani İngilizce'de ne deniyor taş ustasına? Mason, Mason. Eğer İngilizce Kur'an tefsirine bakarsak Mason diye geçiyor. Taş ustasıydı Hızır Aleyhisselam. Karşılıksız Allah rızası için duvar yaptı. Kısa sürede. Üstattı yani. Taş yontma üstadı. Masonluğun varoluş sebebi dünyaya İslam'ı hakim etmektir. Son anda Mehdi iyice belirdiğinde ortaya çıkıp Mehdi'ye bağlanıp İslam'ın dünya hakimiyetinde ona yardımcı olacak bir gizli topluluktur. Gelebilir, evet, yayına gelebilir. Size mason sırları vermeye devam edeyim mi? Ay ve güneş mason sembolüdür. Kur'an'da çok geçer. Yusuf suresine geçer. Ay, güneş ve yıldızlar. Mason mabedinde tavanda yıldız motifleri vardır. Ay ve güneş motifleri vardır. Kur'an'dakinin aynısıdır. Yani semboller açısından.
Ay neyi sembolize ediyor, güneş neyi sembolize ediyor. O ayrı mesela sütunlar, iki sütun, iki sütunun arasında üstadın durması. Ahir zamanda, dünyanın son zamanlarında Adonay'ın yahut Adon'un gelip bütün dünyayı kardeş yapacağı, tek bir din dünyaya hakim olacağı, İslam yani hakim olacağı Masonik kaynaklarda geçer. Ünlü bir Mason tablosu vardı. Onun resmini bulabilirsem getireceğim. Mason kıtaları böyle Masonik kıyafetlerine giymişler. Adonay da elinde asasıyla onları yönlendiriyor. Ahir zamanda beklenen Adonay. Ben sorduğumda açık açık söylüyorlar. Ben, bizler diyorlar, yani Mehdi için varız. Kutsal emanetlerinde büyük bölümü bize dediler. Tapınak şövalyeleri. Özel olarak gizliyoruz dediler. Yani birçok şeyin orijinali ve gerçek hali bizde mevcut dediler. Bunu kime teslim edeceksin dediler? Mehdi'ye teslim edeceğiz dediler. Çok net söylediler. Bizim kitaplarımızda Mehdi ve İstanbul bin senelik eserlerimizde var dediler. Bin sene önce yazılmış kitaplarımızda İstanbul'da Mehdi'nin çıkacağı açık açık yazıyorlar. Ayasofya'da bizim için çok önemli. Onun için Ayasofya'da bir toplantı yaptılar. Bizim çocuklar da gitti beraber. O Ayasofya'nın da altında yine emanetler olduğunu, kutsal emanetler olduğunu söylediler. Demin de söyledim. E, biz dediler dünyanın herhangi bir yerinde olağanüstü bir şahıs olduğunda mutlaka onu gider buluruz dediler. İstanbul'da olağanüstü biri olduğu söylendi bize dediler. Biz de geldik dediler.